Melisa, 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 gidiyor musun?
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Bak.
Bunlar serbest.
Ha?
Kalp yaptım.
Kalp mi yapıyorsun? Miray, uykun mu var yoksa?
Sadece bak bak. Kafam biraz ağır.
Ha, ne yaptınız bakalım?
Bak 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 değil mi?
Kafam benim birazcık dönüyor.
Ha?
Başım dönüyor biraz.
Bak baka bak baka bak.
Başın mı dönüyor?
Baka baka bak baka bak.
Hani böyle şey dönüyor ya.
Hmm.
Böyle bir yere bir yere sallanıyor sen de hissediyorsun başın dönüyorsun.
<laughs>
Burada kim var burada?
Burada mı Melisa?
Öyle düştü adam ya.
<laughs> Ne yazmışım buraya?
Güzel bir yere koy adam şunu ya.
Ha?
Oğlum.
Ne yazdım?
Bilmem ki. Ne yazıyorsun?
Melisa.
Ha, bak şuraya bak.
Melisa.
Ayakta duruyor.
Aa, sen yazmayı da öğrenmişsin.
Bak, bu da bu tarafa dönecek.
Bak burada da A var ama
Bak işin aksine bak.
Genç
Hı?
görünmüyor.
adamsın. Niye abi? Allah Allah.
Bu da bu tarafa geçmiş, bu tarafa dönecek.
06.
Yok bir de yok.
Ey yarabbim bak şimdi millet nasıl kızacak bu adam.
Bitti. Ta babam bile görünüyor ya.
Hı?
Baba yok bir de yolda.
Ay şu çiçekler ne kadar güzel olmuş değil mi?
Adem biraz şöyle yanaşsa bari de millet anlasa bari.
Ay.
Miray, ne kadar güzel yapmışlar.
Ya ortalık karışık şimdi millet nasıl kızacak ona?
Aynen ya, turuncu, kırmızı, sarı,
Bu şimdi
Çok güzel olmuş
bir sürü.
kaçar, ben yol
ya.
Bunlar Melisa çiçekleri değil mi?
vermem lazım.
O, bilmiyorum adını ama Melisa çiçeği başka
Melisa çiçeği.
O da yandan fırlıyor.
oluyor kuzum.
Önümüze
Yabancı.
Melisa çiçeği özel bir çiçekmiş.
Yabancı.
Hı hı.
Evet, Melisa çiçeğinden çay da yapılıyormuş.
Hı.
Evet.
Miray demek ne demekmiş biliyor musun?
Ne demekmiş?
Bak bak.
Ya ben şurada çiçek mi ne yapsak ya?
Ayın en parlak hali demekmiş.
Gel şöyle sen de gel. Üçünüzü şöyle alayım dur. Düz dur düz dur. Ay. <laughs> Tatlışkom benim.
Babaanne.
Babaannesi gezmeye götürüyor torunlarını değil mi?
Vazgeçti.
Salak vazgeçti.
Merhaba.
Oo. <laughs>
Dede bizi
O dönüşü yaptı.
Ne oldu?
gezdiriyor ve çarşıya
O dönüşü yaptı.
Evet.
getiriyor.
Aha.
Burası yeşil yandı, burası tıkandı.
Babaannem de bize bir şeyler alacak.
Neler alacağız çarşıdan?
Allah
Vallahi burası tıkandı.
Tatlım.
Allah.
Fıstıkım benim, fıstık kızım benim.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Ondan sonra da bize
Trafik çok fena trafik var eyvah. Keşke Odunpazarı'ndan gideydik ya.
Evet.
Melisa.
Kapıya bak nereden girdi lan.
Nasıl oldu burası?
Eyvah.
Aa, trafik nasıl sıkıştı?
Adamlar yol verdi ama.
Vallahi bunlar bize de yollar vermezler.
Tamam gir baba gir. Fırsat fırsat gir.
Gireceğiz de nasıl gireceğiz hani?
Akşamın trafiği.
Gir gir, adamlar arkadan bak gelip sana.
Gireceğiz de.
Gir gir gir.
Şuna bak. Keşke bu...
Lan adam bir şey düşürdü lan.
Ay ay ne düştü?
Ya nedir? Naylon torba mıdır nedir? Manyağın bir işte. Poşet düşürdüler. Bana bak. Baba çatlak.
Market düşürdü.
Erdem.
Gördün mü iki tane?
Bir kimse var.
İyi gördün mü?
Sanki biz buraya gelmiştik baba.
He ya sen hatırladın değil mi oğlum?
Sanki biz buraya
Geldik o.
Ya hatırlıyorsun ya, ben seni biliyorum ya.
gelmiştik.
Hele adam indi diyor.
Babaanne oradaki beyaz şeyler papatya mı?
Efendim?
Ne oldu lan?
Evet.
Şuradaki.
Ha indi o indi.
Evet, papatya.
İşte gör.
Arkasında.
Anladım.
Servis gibi indi oradan işte.
O herhalde biz buradan Ankara'ya gidiyoruz.
Otobüsler ardı ardına.
Yok oğlum buradan Ankara'ya mı gidiyoruz? Ha hızlı trene. Trene buradan gidiyoruz oğlum doğru. Trene biliyor musun?
Yoksa biz çarşıya gitmeyene Ankara'ya mı gidiyoruz?
Ankara'ya gidiyoruz. Ankara'ya gidiyoruz. Ankara'ya.
Dede şurada bir
He.
şuradaki yere gitsene.
Oğlum oradaki sıkışırız, yol vermezler bize oğlum. Yol vermezler bize sonra.
Yeşil yanında niye adam geçmiyor ki?
Abi lan vallahi helal olsun sana oğlum ya.
<laughs> Yeşil yandı.
Vallahi görüyor. Yeşili görüyor oğlum benim. Aferin kuzum oluyor mu oğlum?
Köy.
Dedesi sen de yeşili görmüyor musun?
Tövbe estağfurullah ya.
Geçsene.
Yani Erdem kör gibi bunlar ya. Gitmiyor diyor. Erdem kızıyor onlara.
Hmm.
Doğru söylüyor oğlum. Baba dedesi de görüyor, oğlum da görüyor.
Ay, polis var.
Polis benim tanıdığım ya, korkma bize demez, bir şey yapmaz.
Herhalde polis.
Yani onlar tanıyor ya beni, biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi? Benim arkadaşım var, söyleyeyim mi size?
Dede şaka yapma.
He.
Şaka yapma.
Dedesi şaka yapma.
He, ben sizi bir vereyim de.
Ah bu
Polisle arkadaş olmaz.
olur olur.
Polis tabii olmaz olur mu ya? Arkadaş iyi arkadaş olur hem de.
Bıyıklara bak.
Oo, ben MHP bıyıklıyız. Batırdılar, kendilerine haberleri yok.
Kandırdık sanarlar.
Çok temizler ya. Çok dürüstler ya.
Arkamızda motor var.
Her iş onlardan
Motor
Hı.
çıkıyor, haberleri yok.
bisiklet.
Hepsinin ne yiyor?
Geçtim bize motor.
Mafya ayakları, cart ayakları, cırt ayakları.
Motora bak ne kadar da hızlı. Ama biz motor bisikleti.
Ya oğlum görüyorsun değil mi? O adam buraya durmuş. Niye durmuş nerede bu adam buraya ya? Manyak.
Volvo'ya bak Volvo'ya.
Manyak mı ya bu? Nereye durmuş bu?
Adam bile kaldırımdan gidiyor.
Ya o da şaşırmış ya.
Yolunu şaşırmış. Yani yolundan gidiyor. Bak
Şaşırmış oğlum, ben ne yapayım ya?
dedi, şu arkadaki adamı gördüm.
Şaşırmış adam ya.
Şu arkadaki adam ya da bize bakıyor geçiyor ya.
Hı. Tabii bizi çineme beni diye yapıyor oğlum o.
Ay yavrum Volvo'ya bak.
Evet, Volvo, Volvo.
Bizi herhalde o adam ya bizi eğer
Volvo, Volvo.
600-700 vardır bu.
dedi herhalde o adam yer bizi kızdırmak için yapıyor.
Vardır. Aynen oğlum, ben de katılıyorum sana.
Çarşıya
Ulan şurası ne iyi oldu? Şu okulu var ya diye Ceylan.
Hı.
Burasını da küçülttüler ve oraya topladılar okulu, ne iyi oldu değil mi?
Çarşıya geldik mi?
İyi oldu evet.
He?
Çok iyi oldu yani.
Eski okul ta buralara kadar geliyordu.
Çarşıya.
Hem bak park yeri kaldı şimdi parayla park ediyor buraya.
Ha.
Abi ne güzel işte.
İyi. Hem faydası oldu hem okula faydası var hem insanlara
Yani okulun bütçesi çoğaldı işte. Bu okulun ne ihtiyacı varsa buraya yetiyordur belki de.
Yeşil ışık yandı, arabaya geçmiyor.
Ben buralara durdum, buraya park ediyorum garanti. Ne güzel.
evet.
Şimdi okullar kapandı mı daha iyi oluyor burası.
Anladım.
Yürü lan, yürü lan, yürü lan. Adam manyak değil mi oğlum ya? Nereden gidiyor bak.
Millet dışarıda bile vasiyet atıyorlar abi.
Biz şimdi köye mi gidiyoruz?
Küvet ilaşın ineceğiniz şurada az ileride.
Adam millet ne kadar büyükmüş.
Evet.
Vallahi takalım biz de.
Biz şimdi Ankara'ya mı gidiyoruz dede?
Yok bana takacaksınız ya. Manyak adam alışmış da dümdüz yolda takıyor. Kafayı yemiş. Adam zarar var bir.
Dede biz...
Yani şeye zararı var. Akciğere biliyor musun sen?
Canım uzun süre mi yani?
Ya solunumlarını da rahatsız ediyor insanlar ya.
Evet.
Vallahi gerçek söylüyorum ben.
Dede.
İyi bir şey.
Ha.
Asıl maske zararlı değil mi?
Zararı da bu kızım ya. Solunum yollarını tıkıyor.
Akciğerler iyi beslenmiyor millet. Anladın mı?
Oksijen alamıyorsun ya.
Aldığımız nefesin yarısı gidiyor. Böyle nefes aldığımız zaman ciğerimiz komple doluyor değil mi? Ama maske olduğu zaman tam dolmuyor.
Abi. Aslana bak, aslana bak, bak.
Evet.
Görüyor musun aslanı?
Aa, Aslan Erdem.
Erdem gördün mü aslanı?
Gördük diyoruz ya.
Adamı yerler, adamı.
Gerçek mi? Dede ya.
Erdem, Aslan hangi takım?
O gerçek ya.
Erdem.
Gerçek. <laughs>
Aslan hangi takımın?
Aa polise bak, polise. Bak benim arkadaşım bay bay yaptı. Gördün mü?
Aslan hangi takımın?
Dedesi sen de.
Aslan Galatasaray takımı.
Evet, Miray.
Benim arkadaşım bunlar ya. Ben söylemiyorum ki bunları. Öne bindi diye söylemeyeceğim Erdem'e.
Hmm.
Peki baba, Fenerbahçe'nin hayvanı kim?
Ceza yazar yoksa ceza.
Kuş, kanarya.
Ceza yazar yok.
Baba baksana cam yer kırılmış.
He kırmışlar ha. Kafası bozulmuş adam kırmış. Gördün mü? Sen de kafan bozuldu mu sen yapma oldu mu oğlum?
Dede ya. Baba, Fenerbahçe'nin hayvanı ne?
He? <laughs>
Kuş mu?
Erdem sen kafan bozuldu mu sen yapma oldu mu?
Ay kuş küçücük bir şey ya, değil mi?
Ben öyle yapıyorum, ben kırıyorum kafayı. Hadi bakalım sizi
Hmm.
Sen
şuradan alayım ben.
Oh, geldik.
saçmaladın mı dedi?